Excel'de PivotTable, iş dünyasında veri analizinin en güçlü araçlarından biri. Peki neden bu kadar önemli ve hangi alanlarda kullanılıyor? Hemen örneklerle açıklayalım. Diyelim ki bir perakende mağazasında çalışıyorsunuz ve binlerce satış kaydınız var. Her ürünün satış performansını, hangi mağazada daha çok satıldığını ve aylık trendleri görmek istiyorsunuz. İşte PivotTable tam da burada devreye giriyor. Örneğin satış verilerinizi Pivot Table'a aktardığınızda tek tıkla hangi ürün kategorisinin en çok gelir getirdiğini görebilirsiniz. Mağaza bazında karşılaştırma yapabilir, hatta sezonluk performans analizini saniyeler içinde çıkarabilirsiniz. İnsan kaynakları departmanında çalışanların performans değerlendirmelerini analiz ederken de PivotTable kullanabilirsiniz. Departman bazında ortalama performans skorları, yaş gruplarına göre başarı oranları veya kıdem süresine göre maaş analizleri yapabilirsiniz. Finansal analizlerde de PivotTable vazgeçilmezdir. Gider kategorilerini analiz edebilir, bütçe gerçekleşme karşılaştırmaları yapabilir ve departman bazında maliyet analizlerini kolayca görselleştirebilirsiniz. En güzel yanı, tüm bu analizleri yapmak için karmaşık formüller yazmanıza gerek yok. Pivot Table'ın sürükle-bırak özelliği sayesinde verilerinizi istediğiniz şekilde düzenleyebilir ve anında sonuçları görebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.